Bu videoyu izliyorsanız çok büyük bir ihtimalle evinizde en azından bir tanecik kedi, köpek, kuş, yılan, balık, evcil bir hayvan var. Sayfada yaptığımız ankette bunu gösteriyor. Peki bu hayvanlarınızı biraz daha yakından inceleyerek atalarından kalma tuhaf körelmiş organları ve dolayısıyla evrimin izlerini kendi gözlerinizle görebileceğinizi biliyor muydunuz? Mesela köpeklerinizin ayaklarının yan tarafında neden yere değmeyen fazladan bir tırnak var? Hiç düşündünüz mü? Kedilerin bıyıklarıyla insan bıyıkları arasında nasıl bir bağlantı var? Kuşların neden sadece dört parmağı var? Ve hepsinden önemlisi, kaplumbağalarda ve insanlarda üçüncü bir göz bulunuyor olabilir mi? Gelin öğrenelim. Önce kuşlarla başlayalım. Eğer evinizde kanarya ya da papağan besliyorsanız veya bahçenizde tavuk, ördek veya kazlar varsa ayaklarına mutlaka dikkat etmişsinizdir. Dinozor ayaklarıyla benzerliğini hiç fark ettiniz mi? Pullu pullu ve çoğu durumda dinozorlar gibi öne bakan üç, arkaya bakan bir parmak. Bu bir tesadüf değil. Çünkü evinizde baktığınız o hayvan aslında bir dinozor. Biz dinozorları hep T-Rex veya Brontosaurus gibi Jurassic Park hayvanları gibi düşünsek de ve hepsinin soyunun altmış altı milyon yıl önce tükendiği şiarı çok sık tekrarlanıyor olsa da aslında dinozorların içindeki bir soy hattı hayatta kalmayı başardı. Kuşlar. Kuşların ataları o dönemlerde dinozorlardan tam olarak ayrılmamışlardı. Yani halen dinozorlar içinde sınıflandırılıyorlardı. Ve size detaylarını daha önceden anlattığım o müthiş yıkım sırasında kanatları, küçük vücutları ve tüyleri sayesinde yıkımdan görece az etkilenen bölgelere kaçarak hayatta kalmayı başardılar ve soyları günümüze kadar ulaştı. Bakın şuna dikkat edin. Kuşlar dinozorların kuzeni falan demiyorum. Kuşlar direkt olarak dinozorlar. Tabii ki altmış altı milyon yılda çok şey değişti. Kemikleri iyice hafifleşti. Dişlerini yitirdiler. Pençeleri tamamen yok oldu. Ama kuşları dinozorlardan ayrı bir grup olarak görebileceğimiz kadar da farklılaşmadılar. Bunun yüzlerce nedeni var ama en net göstergesi kuşların ayak ve bacaklarının halen dinozorlar gibi pullarla kaplı olması. Mesela bir diğeri de daha bazal olan, yani kuşların atalarına daha yakın türler olan hoatzin gibi kuşların yavrularının kanatlarında halen pençelerin bulunuyor olması. Bu kuşlar büyüdükçe bu pençeler de yok oluyorlar. Ama böyle bir şeyi gözleyebiliyor olmamız gerçekten muhteşem. Tabii kuşların dinozor olduğunu gösteren bundan bile bariz bazı göstergeler var. Bunların başında tabii ki genler geliyor. Ama genleri direkt olarak gözleyemeyeceğiniz için onu bir kenara koyuyorum. Onun yerine kuşların parmaklarına bakın. Tıpkı bizim el ve ayaklarımızdaki beş parmak gibi kuşlar da aslında beş parmaklı atalardan evrimleştiler. Ama dikkat ederseniz kuşların ayaklarında dört parmak var, beş değil. Çünkü dinozorların ayaklarında da dört parmak vardı. Beşincisi çok önceden, yaklaşık iki yüz milyon yıl kadar önce dinozorların sürüngenlerden, daha spesifik olaraksa kuşlara da gidecek olan teropod dinozorların diğer dinozorlardan ayrılması sırasında Körelip kaybolmuştu. Bunu nereden biliyoruz? Her şeyden önce kuşların genomunda beşinci parmağı kodlayan genler halen bulunuyor. Sadece evrimsel olarak susturulmuş haldeler. Yani aktif değiller. Ama daha önemlisi bazı kuşlarda beşinci parmağa ek olarak dördüncü parmak da yok olma sürecinde. Mesela yağmur kuşları veya kız kuşlarının ayaklarını incelerseniz arkada kalan dördüncü parmağın ayağın iyice yukarısına kaydığını, aşırı küçüldüğünü ve pratik hiçbir işe yaramaz hale geldiğini görebilirsiniz. İşte bu gözlerimizin önünde yaşanan evrim. Bir hayvanın parmaklarından biri gözümüzün önünde yok oluyor. Ve bu sadece kuşlarda olan bir şey değil. Köpeklerimizde de aynısı var. Bir köpeğin patisini avcunuza alırsanız bir, iki, üç, dört tane parmak göreceksiniz. Şu parmak değil, daha ziyade bizim ayak tabanımıza veya avuç içimize karşılık gelen metakarpal yastık dediğimiz şok emici bir doku. Şuradaki de parmak değil, daha ziyade bizim topuğumuza karşılık gelen karpal yastık dediğimiz bir başka yapı. Köpekler çok hızlı durmaları gerektiği zaman veya çok dik bir yokuştan aşağı inerken bu parçada yerle temas ederek ekstra frenleme sağlıyor. Ama bakın şurada bir şey daha var. İşte buna Türkçe'de yan parmak veya kör parmak diyoruz. Bu ismin nedeni bu organın işlevini büyük oranda yitirerek körelmiş bir organ olması. İşlevini büyük oranda yitirmiş diyorum çünkü aslında bu yapının köpeklerde halen bazı görevleri olabiliyor. Mesela Orta Fransa'da popüler olan Bozran cinsi köpeklerin sürü güderken veya karda yürürken bu parmaktan yararlandığını gösteren bazı bulgular var. Keza bazı köpekler çok hızlı koşarken bu parmak da yere değerek bazen destek sağlayabiliyor. Ama bu ufak istisnalar dışında köpeklerin ezici çoğunluğunda bu parmağın hiçbir görevi yok. Tabii ki köpekler kemiklerle oynarken falan bu yan parmaklarından bazen faydalanabiliyorlar. Ama bu da öyle hayati bir özellik değil. Kaldı ki bazı köpeklerde bu parmağın ayağın geri kalanına bağlanmadığını, boş bir şekilde ayağın yanında sallandığını görmüş olabilirsiniz. Bu o derece körelmiş bir organ. Hatta o nedenle bazen boş yere yaralanıp iltihaplandığı için bu gereksiz parmak cerrahi müdahaleyle alınıyor da. Tıpkı insanın daha ağırlıklı olarak otlarla beslenen atalarının selülozu sindirebilmek için sahip olduğu kör bağırsak, yani apandisin büyük oranda işlevini yitirmiş olmasından ötürü boş yere iltihaplandığında cerrahi olarak alınması gibi. Bu arada diğer hayvanlara geçmeden önce şu mecburi hatırlatmayı yapmam lazım. Çünkü bilim düşmanları on yıllardır insanların aklını evrim konusunda öyle bir zehirledi ki maalesef halen evrim hakkında saçma sapan şeyler düşünenler var. Bakın, bir organın körelmiş olması onun yüzde yüz işlevsiz olmasını gerektirmiyor. Ha bu demek değil ki doğada yüzde yüz işlevsiz organlar görmüyoruz.
Tabii ki böyle organlar var. Ama dikkat edin, işlevsiz organla körelmiş organ aynı şey değil. İşlevsiz organlar körelmiş organların seviyelerinden sadece biri. Körelmiş organları genelde üç kategoriye ayırıyoruz. İnsan kuyruğu gibi körelerek tamamen yok olmuş organlar, erkeklerdeki meme ucu gibi işlevini tamamen yitirmiş ama ya yeterince zararlı olmadığı için ya da diğer özelliklerle birlikte genetik olarak sürüklendiği için canlılarda halen bulunan işlevsiz organlar ve son olarak yine insanlarda apandis veya yirmi yaş dişleri gibi hayvanların çoğunda çok spesifik işleri yapacak şekilde özelleşmiş ama çevre şartlarının değişmesi sonucunda işlevsiz kalarak körelmeye başlamış ama bu körelme sırasında oluşan bazı yeni seçilim baskıları altında bazı yeni görevler üstlenmiş olabilen veya eski görevinin bir kısmını koruyabilmiş olan organlar. Dolayısıyla körelmiş dediğimiz bir organın hasbelkader ufak bir işlevinin bulunması evrimsel olarak o organın köreldiği gerçeğini değiştirmiyor. Karşılaştırmalı anatomi, fizyoloji ve genetik ışığında değerlendirmek gerekiyor. Bunu anlamak çok önemli. Mesela bir penguene veya deve kuşuna bakıp da bu hayvanlardaki kanatların köreldiğine ikna olmamak için özel bir keçi inadına sahip olmak gerek. Bunların ataları tabii ki uçabilen kuşlardı ama bu ataların bazı popülasyonları Antarktika gibi kara avcılarının neredeyse hiç olmadığı veya çok zayıf olduğu yerlere ulaşarak buralarda hapsoldular. Artık anlamlı mesafeler kat etmek için büyük kanatlara ihtiyaçları olmadığı için bunları üretemeyecek veya daha küçük üretecek mutasyonlara sahip bireyler enerji bakımından avantajlı hale geçmeye başladılar. Böylece bu kuşların kanatları hızla körelmeye ve küçülmeye başladı. Ama Antarktika'daki popülasyonların bir kısmının hayatta kalmasının tek yolu buzulların etrafını saran sulardaki balıkları avlamaktı. İşte bu kanatlar üzerinde yeni bir seçilim baskısı oluşturdu ve buna bağlı olarak uçmaya yarayan kanatlar penguenlerde yüzgeç benzeri bir yapıya evrimleşti. Ama mesela kivi gibi kuşlarda gülünç denebilecek seviyede köreldi. Yetişkin bir kivinin şu kanadına bir bakın. Günümüzde uçma yeteneğini birbirinden bağımsız olarak yitirmiş olan deve kuşları, emular, kasovariler, realar, kiviler ve penguenler gibi sayısız kuş türü bulunuyor. Hatta evrim tarihinde uçma yeteneğini bir ara yitirip sonradan yeniden kazanan soy hatları bile olduğu biliniyor. Ama neyse, evcil hayvanlara geri dönelim. Evinde yılan besleyenleri göreyim. Spesifik olarak piton veya boğa besleyen var mı aramızda? Bakın, bu iki grup diğer yılanların aksine daha bazal gruplar. Yani yine Serpentes olarak da bilinen yılanlar alt takımının evrimsel ortak atasına daha yakın özelliklere sahip hayvanlar. Ve tüm yılanlar gibi onlar da dört bacaklı sürüngenlerden evrimleştiler. Ancak yılanların ortak atasında dört uzvun birden yitirilmiş olmasından ötürü günümüzdeki yılanlar da bacaksızlar ve kolsuzlar. Hangi yılanın genlerine bakarsanız bakın, bütün hayvanlar bacak, kol, kafa ve parmak gibi parçaların oluşumunu sağlayan Ve adını Sonic kirpiden alan Sonic Hedgehog proteini üreten S H H genlerinin polarize aktivite düzenleme sekans bölgesi olarak bilinen Z R S diye bir kısmındaki mutasyonlardan ötürü yılanlarda kol ve bacakların gelişmediğini görüyorsunuz. Ama işte genellikle bir uzvu üreten tek bir gencik olmuyor ve birden fazla genin hepsinin her hayvanda tam olarak aynı şekilde körelmemesinden ötürü bazı yılanlarda körelmiş bir şekilde de olsa kol ve bacaklar oluşabiliyor. İşte boğa ve piton gibi bazal hayvanlarda bu çok belirgin. Şuna bir bakın. İşte bunlara körelmiş bacak veya daha teknik adıyla pelvik mahmuz diyoruz. Evet, çünkü bu yapının dokusu bacaklarımızın bağlandığı leğen kemiğiyle, yani pelvisle birebir aynı. Hatta körelmiş bacakları olan bir yılanın anatomisine bakarsanız bu kalıntıların da bacağın aslen sürüngenlerde bağlanacağı bölgeye bağlandığını bile görebiliyorsunuz. Bu arada yılanlar bu konuda sürüngenler arasında tek değiller. Mesela skink olarak da bilinen bacaksız kertenkelelerde bacakların farklı derecelerde köreldiğini görebiliyoruz. Mesela tipik bir skinkte dört uzuvda sürüngenin vücuduna göre çok küçük olarak gelişiyor. Ama Acontias gibi bir diğer skink cinsine gittiğimizde kol ve bacakların hiç oluşmadığını görüyoruz. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Bu bir yılan değil. Bağımsız olarak uzuvları körelmiş ayrı bir soy hattı. Keza bir başka kertenkele cinsi olan iki ayaklı solucan kertenkelesinde ise bu ikisinin tam arasında kalan sadece körelmiş ön ayakların varlığını görüyoruz. Bakın bunlar birbirlerinin ara türü falan değiller. Dediğim gibi bağımsız soy hatları. İhtiyacımız olan ara türleri fosil kayıtlarında zaten görüyoruz. Mesela bu günümüzden doksan iki milyon yıl kadar önce yaşamış Eupodophis isimli bir yılan türü. Bu hayvan Kretase'de yaşamış kertenkelelerle bugün bildiğimiz uzuvsuz yılanlar arası bir geçiş formu. Neden? Bakın, körelmiş arka bacağını fosilde halen görebiliyoruz. Bu kemik üzerinde hassas bir doku analizi yaparsanız diz eklemi de dahil bütün kemikleri körelmiş olarak bulabiliyorsunuz. Bu hayvan bugün yaşasaydı böyle gözükürdü. Şu arka bacağa bir bakın. Tabii ki bu keşfettiğimiz tek uzuvlu yılan geçiş fosili değil. Pakirakis, Haasiophis ve Najas gibi diğer cinslerde var. Bu fosiller iyi hoş ama yine de bugün uzuvların kademe kademe yitirilebildiğini veya geri kazanılabildiğini gösteren skink gibi kanlı canlı örneklerin bulunması muhteşem. Daha ne olsun? Peki buradan kedilere sıçrayalım. Bir kedinin sizce en tanımlayıcı özelliği nedir? <laughs> Hayır, deli olmaları değil. O meşhur bıyıkları. Aslında bıyıklarla ilgili ilginç nokta şu. Plasentalı ve keseli memelilerin, yani teryan memelilerin hepsinin ortak atalarında bıyıklar hali hazırda vardı. Dolayısıyla ornitorenk ve ekidna gibi tek açıklı memeliler hariç biz de dahil bütün memeliler bıyıklı olacak şekilde bu mirası atalarımızdan aldık. Ama hayır, bahsettiğim bıyıklar bunlar değil.
Bunlar. Bunlar vibrissae olarak bilinen aşırı hassas duyu organları. Birçok memeli bu bıyıklarını dar alanlardan geçerken duvarlara olan mesafeyi karanlıkta bile kestirebilmekte kullanıyorlar. Ayrıca bu bıyıkların sosyal iletişimde de rol aldığına dair bazı bulgular var. Ama bıyıkların daha ilginç olan tarafı onları hareket ettirmekte kullanılan kaslar. Birçok memeli bu kıllarını aktif olarak hareket ettirebiliyor. Ama evcil kedilerde bu kaslar büyük oranda körelmiş ve işlevsiz. Dolayısıyla evlerimizdeki kediler bıyıklarını diğer memeliler veya kedigil ataları gibi hareket ettiremiyorlar. Hatırlarsanız bizim kıllarımızın dikelmesini sağlayan kasların nasıl köreldiğini insan vücudundaki körelmiş organlarla ilgili videoda size anlatmıştım. Bu videoyu bitirdikten sonra mutlaka onu da izlemenizi tavsiye ederim. Peki şimdi kuşlara dönelim. Eminim aranızda sultan papağanı besleyenler vardır. Ve bu hayvanların meşhur gece korkusu olayını deneyimlemişsinizdir. Bilmeyenler için meşhur bir evcil kuş olan sultan papağanları geceleri kafeslerinde aşırı korkuyla uyanarak titreme, sallanma, çılgınca bir oraya bir buraya uçmaya çalışma, çığlıklar atma gibi bazı tuhaf davranışlar sergiliyorlar. Aslında bunun bizim tam uykuya dalarken ya da uyanmaya yakın düşüyormuş gibi hissederek aniden uyanmamızı sağlayan hipnogojik sıçramayla çok benzer bir nedeni var. Bizde bunun nedeni o diğer videoda da anlattığım gibi ağaçlarda uyuyan atalarımızın düşmeye karşı geliştirdiği anlık uyanma tepkisinin bazen konforlu yataklarımızda bile hatalı bir şekilde de olsa tetikleniyor olması. Benzer şekilde vahşi doğada zayıf bir av konumunda olan sultan papağanlarındaki gece korkusu da kaldıkları odanın aşırı karanlık olduğu durumlarda birden uyanmaları ve av olacakları korkusu deneyimlemelerinden kaynaklanıyor. O nedenle odalarında hafif bir ışık bırakmak ve kafeslerinde çarpabilecekleri yerleri yumuşatmak çok önemli. Son olarak bir de kaplumbağalara bakalım. Bakın bunlar gerçekten çok acayip. İnsan, kedi, kuş, kaplumbağa gibi omurgalı hayvanların genelde iki göz olduğunu varsayarız. Öyle değil mi? Bir, iki. Ama aslında üç gözümüz var. Zihin gözü. <laughs> Yok yok öyle değil. Şöyle. Bakın özellikle de sürüngen ve amfibilerde iki gözün arasında kalan bu noktaya parietal göz veya üçüncü göz diyoruz. Bu göz pineal foramen denen bir boruyla beyindeki epifiz bezine bağlanıyor. Buradan gelen ışık verisi sayesinde epifiz bezi gün içindeki hormonal süreçleri dengeleyen sirkadyen ritmi kontrol edip termoregülasyona yani vücut ısısı kontrolüne katkı sağlıyor. Bu göz gerçek gözlerden farklı olarak her zaman çok daha küçük ve üzeri her zaman deriyle kaplı bir tabakadan oluşuyor. Bakın kaplumbağalarda da bu şekilde gözüküyor. Anolis kertenkelelerinde bu göz birazcık daha belirgin. Bizde maalesef bu göz yok ama epifiz bezimiz var. Ayrıca yapılan doku analizleri de kimi durumda üçüncü gözün ardında bıraktığı doku izlerini tespit edebiliyor. Bizde beynin evrimsel süreçte irileşmesi ve özellikle de üst beyin katmanlarının diğer beyin bölgelerine göre kalınlaşması sonucunda epifiz bezi diğer hayvanlara kıyasla beynimizin çok daha iç kısımlarında kaldı. Mesela sürüngenlerde bu organ yüzeye çok daha yakın. Dolayısıyla da üçüncü gözümüzün bir işlevi kalmadı ve nihayet yok oldu. Bizdeki epifiz bezi ihtiyacı olan verileri beynin geri kalanından ve iki ana gözümüzden gelen optik sinirlerden alıyor. Size bunları ve birçoğunuzun merak ettiğini bildiğim D M T gibi moleküllerle olan ilişkisini ilerleyen videolarda anlatacağım. Kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. İşte böyle. Burada elimden geldiğince evcil hayvanlardaki körelmiş organlara veya onlardaki atasal damgalara odaklanmaya çalıştım. Tabii ki evcil olmayan hayvanları da işin içine katarsak bu yelpaze birden inanılmaz bir şekilde genişleyecek. Ama özellikle de evlerinizde bulunabilecek bazı hayvanları biraz daha yakından tanımanıza katkı sağlamıştır diye umuyorum. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa daha fazlasını yapabilmemiz için Kreosus veya aşağıdaki YouTube katıl tuşunu kullanarak az sayıdaki destekçimiz arasına katılabilirsiniz. Ayrıca bir sonra izleyeceğiniz videoya karar vermekte zorlanıyorsanız balinaların yüzgecinin içinde saklanan tuhaf parmaklarla ilgili bu videoyu da mutlaka izleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.